Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber iPhone 11 Pro Max 64 GB'ın kutu açılımını yapacağım. Biraz değil de çok amatörce olacak ama poşeti çıkardım, bu üzerindeki bant var ya. Böyle tam kutuyu kaldırıyordum, dedim lan dedim ben video çekmeyi unuttum heyecandan. Neyse şöyle hızlıca bir açayım. Zaten her zamanki gibi biliyorsunuz her zaman ıvır zıvırlar var. Şöyle çok güzel karşılıyor gerçekten. Şuradaki her zamanki ıvır zıvırlar. Bir şey değişmiştir diye düşünmüyorum, aynıdır. Yani <laughs> şarj adaptörümüz burada mevcut. Her zamanki kulaklık mevcut. Bir de Type-C girişli, Lightning ve Type-C girişli bir USB kablo girişi koymuşlar işte, her neyse artık. Ben şu anki cihazımdan çekiyorum görüntüyü. Bu cihaz bayağı ağır geldi elime ama bayağı bayağı ağır geldi. Hatta çekimi bile şu anda iPhone 7 ile yapıyorum. 7'den Pro Max'e ilk geçişim. Geçen sene 10s Max alacaktım. Bekledim yani, dedim biraz daha beklemek lazım. Aslında bu yıl da almayacaktım. Çünkü 2020'de şu çentik muhtemelen kalkacak. Yani ben öyle tahmin ediyorum. O zaman alırım diye düşündüm ama artık yani değiştirmenin zamanı geldi, dayanamayınca ben de gittim değiştirdim. <laughs> Apple'ın kendi sitesinden aldım bu arada 11.999 liraya. Orada bildiğiniz gibi fiyat oynamaz kesinlikle. Anca indirim geldiği zaman. Yani fiyatlar değiştiği zaman anca indirime girer. Yani onun haricinde işte diğer sitelerdeki gibi işte %10 indirim olur, işte efendim %18 indirim olur. Öyle indirimler maalesef ki bulunmuyor. Bir de Apple'da iade tarzı videolar, işte iade politikaları daha sağlam olduğu için yani mesela örnek veriyorum, ürünü aldınız, hatalı çıktı, hemen iade edebiliyorsunuz. 14 günlük iade süreci var. Sıkıldın mı? Rengi mi hoşuna gitmedi? Gidip iade et. Yani ben aslında çok karar veremeyen, hızlı karar veremeyen bir insanım. Bu yüzden Apple'ın sitesinden aldım. Turkcell'den alacaktım. 500 lira indirimle alınabiliyordu. Ürünü 3 gün boyunca her yerde, Mersin'de oturuyorum bu arada. Mersin'de her yerde aradım. Ürün bulamıyorum. Hiçbir şekilde bulamıyorum. Dedim ben de başlarım böyle işe dedim. Cuma günü öğlen saat 11-12 sıralarında sipariş verdim. Ödemeyle ilgili biraz sorun yaşasak da banka kartından havale olmuyor. Olacak iş değil ya. Kredi kartını attım. Ödemeyi anca o şekilde yaptım. Yani Allah'tan limiti yüksek kredi kartının, yoksa patlıyoruz ortada.
Yani limiti yüksek diyorum ama telefon kadar değil tabii ki. Yani hemen hemen yarısını üzerine ekledim. Kredi kartını anca öyle sipariş verdim. Yani şöyle söyleyeyim, ben ilk kez böyle bir yani şöyle tam ekranda telefon kullanacağım. Böyle buna 16.9 mu diyorlar, ne diyorlarsa artık. Yani çok heyecanlıyım bu konuda. 7 artık beni sıkmıştı. Yani bir iPhone X olsaydı eyvallah. Yani yine beklerdim 2 yıl 3 yıl. Ama artık 7'den sonra yani bir zahmet geçelim değil mi? Ben telefonu açmayacağız. Kutu açılımı olduğu için. Artık bir dahaki sefere. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bakalım hayırlısını dileyelim. <laughs> Ekranını kırmadan. <laughs>